Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni ayakkabılarımı inceliyorum. Evet, kamerayı şöyle koyayım. Nasıl koyayım, bir dakika. Hemen o zaman videomuza geç. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Ee, ayakkabımızı nereden aldık? Hemen ayakkabımızı gösteriyorum. Poşeti burada. Ben bunu Beylikdüzü'nde oturanlar biliyordur. Perlevista'dan aldım. Perlevista diye bir A V M. Beylikdüzü'nde, Beykent'te oturanlar biliyordur. Evet, Filo'dan aldım. Çok çeşit yoktu. Çeşit var olanlar da var ama çok pahalı ya. Yani bir ayakkabıya üç bin lira verilmez mesela. Öyle. Hemen açtık. Ayakkabımız Lumberjack. Ben şu an kışın olduğu için şey almayı tercih ettim. Yani bot almayı tercih ettim. Basketbol ayakkabısı gibi bir şey. Normalde Filo'dan aldım. Hatta fişte göstereyim kaç lira. Evet, iki bin dört yüz lira civarında. Evet. Filo e, Beylikdüzü Perlevista değil pardon. Avenue A V M şubesinde Filo mağazasından aldık. Avenue, Perlevista değil. Aslında Perlevista'dan da alabilirsiniz. Hemen Avenue'nun karşısında, yani Perlevista'da da Filo var. Aynı şeyler. Şimdi ben Filo'ya gittim. Çok fazla şey yoktu. Ürün yoktu. Çocuk olarak. Ben otuz beş giyiyorum. otuz beş bulamıyorum. Öyle. Şimdi o zaman ayakkabımızı açalım. Evet, şu an siz görmüyorsunuz. Bu arada çok iyi bir ayakkabı. Aç. Ha, bu arada markası Lumberjack. Söylemiş miydim bilmiyorum. Açtım. Ve bu. Evet. Ayakkabı bu. Bot olarak bence benim tüm yaşı, tüm kışı götürür. Evet. Böyle. Altta böyle. Evet. Bana göre çok kullanışlı. Ama şundan korkuyorum. Şu yeri çok sevdim ama bu yer yırtılır, yırtılır mı onu bilmiyorum. Yani yırtılabilir, yırtılmayabilir. Gerçekten iyi bir ayakkabı.
Abi niye bot aldın? Arkadaşlar şimdi ben bunu kışın kullanacağım için kışta bir dört ay falan götürür herhalde. Yani sevdiğim bir ayakkabı oldu. Ama gerçekten pahalı. Yani ben bile basketbol ayakkabısını iki bin liraya aldım. Yani iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz T L. Ya bu arada ben basketbol oynuyorum. <laughs> Tanıtım videosu gibi oldu. Evet. Ben bayağı sevdim. Sizin yorumlarınızı beklerim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. He, bir de işte diyorsunuz ki abi niye Filo'dan aldın? Gittiğim yerde başka ayakkabıcı yoktu. Şimdi gittiğim yerde Avenue'da işte Nike yok, Adidas yok. Olsaydı bakardım. Yani Adidas'ın bile bin iki yüz liralık ayakkabıları var. Ki Lumberjack'ten daha ucuz. Şaşırtıcı bence. Evet. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bu seriye bin like gelirse PlayStation'dan Spider-Man oynayacağım. Eğer beş yüz like gelirse bizim arkadaşlarımızla saklambaç oyununu oynayacağız. Eğer iki yüz like gelirse de yeni bir açılış videosu yapacağım. Ya da işte ev gezdirme falan. Ama bence ya beş yüz like ya da bin like atmanızı tercih ederim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.